Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Nvidia'nın ışın izleme teknolojisine sahip RTX 2080 ekran kartının Asus yorumuna uğrayan ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080'i tüm detaylarıyla inceliyor, performans sonuçlarını değerlendiriyoruz. Evet, hatırlarsanız kısa bir süre önce sizlerle Intel Core i9 909K işlemci incelememizi paylaşmıştık ve bu işlemciye özel olarak topladığımız test sistemimizde yer alan tüm parçaların detaylı test ve değerlendirmesini ayrı ayrı yapacağımızdan bahsetmiştik. Evet, bugün serinin ikinci parçasını inceleyeceğiz. O da kuşkusuz elimizdeki önemli bir model olan Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080 ekran kartı oluyor. Elimizdeki bu kartın en önemli çıkış noktasını kuşkusuz artık herkesin bildiği gibi Ray Tracing ve DLSS desteği oluştururken elbette bunların neler olduğu bir yana kartın mimarisine, performansına, çektiği güce, ısı değerine incelememiz boyunca adım adım detaylı olarak değineceğiz. Kuşkusuz uzun bir inceleme olacak. O nedenle çayınızı, kahvenizi, meyve suyunuzu ne alıyorsanız alıp koltuğunuza iyice yaslanın derim. Öncelikle şunu söyleyelim. Elimizdeki kart referans tasarımından elbette bir takım farklılıklar gösteriyor. Buna özellikle Asus'un kendi soğutma bloğuyla belli ettiği gibi fabrika çıkışından hız aşırtmalı yapıda tasarlanmış olmasıyla da gösteriyor tabi. Bunlara geçeceğiz ancak önce kartı tasarımıyla bir yakından tanıyalım. Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080 3 fanlı bir yapıya sahip ve kaslı bir kart. Çift slot tasarımını benimseyen kartın üzerindeki fanlar eksen teknolojisine sahip. Bununla daha uzun kanatlara sahip olan fanlar ayrıca içine olası toz parçacığının girmesini engellemesi üzere IP5X toz dayanıklılık standartına geliştirilmiş. Eksen teknolojisiyle fanların yük altında gürültü seviyesi artmadan daha fazla hava akımı oluşturması sağlanmış. Öte yandan fanlar elbette 0 desibel olarak da nitelendirilen bir diğer teknoloji içeriyor. Böylece GPU 55 derecenin üzerine çıkmadığı durumlarda fanlar tamamen hareketsiz kalıyor, çalışmıyor. Ne zaman 55 derecenin üzerine çıkıyorsa fanlar, sıcaklık daha doğrusu, o zaman fanlar yeniden dönmeye başlıyor. Bunun ayarını, yani fanların sürekli çalışıp çalışmamasını Asus'un GPU Tweak yazılımı üzerinden bilgisayardan yapabileceğiniz gibi kartın üzerinden de fiziksel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kartın kenarında küçük bir çentik bir anahtar var. Bu anahtarı performans moduna alırsanız fanlar hep dönecek. Sessiz modu alırsanız ise fanlar 55 dereceye kadar sessizliğini koruyacak. Elbette Asus RTX 2080 de artık kasa içinde yer alan neredeyse tüm parçalar gibi RGB renk desteğini içeriyor. Aura RGB aydınlatmaların sahibi olan kart Aura Sync yazılımı üzerinden kartın üzerindeki ışıklandırmaları kontrol etmenize imkan tanıyor. Bu ışıklandırmalar fanların çevresinde olduğu gibi yerleştirildiği gibi fanların çevresinde arka tarafta plakanın üzerine de ROG logosuyla da karşımıza çıkıyor. Işıklandırmaları statik nefes, işte nabız, renk döngüsü, müzik efekti ve GPU sıcaklığına uygun şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Elbette bu ışıklandırmayı kullanmak istemiyorsunuz. Kapatmanız da mümkün. Buna da hayalet modu diyorlar. Kartın arka tarafındaki yer alan bağlantılara baktığımızda burada da zengin seçeneklerin yer aldığını görüyoruz. Burada 2 adet HDMI 2.0B, 2 adet DisplayPort 1.4 çıkışının yanı sıra ayrıca bir USB tip C portunun da yer aldığını görmek mümkün. Bu bağlantı üzerinden Virtual Link yoluyla VR başlıklarla da kartı elbette kullanabiliyorsunuz. Son olarak kartın üzerindeki çift 8 pinlik güç yuvasının bulunduğunu da söyleyelim ve artık biraz daha içeriye doğru geçelim. Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080 Nvidia Turing mimarisine sahip pek tabi. Turing TU104 GPU üzerinde kurulan kart 13.6 milyar transistör içeriyor ve 12 nanometre fabrikasyon süreci sonucu karşımıza çıkıyor. Kartın içerisinde 2944 CUDA çekirdeği, 368 tensör çekirdeği, 184 doku ünitesi ve 46 RT Ray Tracing çekirdeği yer alırken 8 GB GDDR6 bellek sahibi, 256 bit bellek arayüzü ile 14 GB bellek saat hızı sağlayabilen kart 448 GB bölü saniye bellek bant genişliğine ulaşabiliyor. Dediğimiz gibi elimizde Asus yorumuyla bulunan RTX 2080 fabrika çıkışına referans tasarıma kıyasla hız aşırtmalı yapıda geliyor. Kartın çekirdekleri 1500 standart saat hızıyla 1515 MHz frekansında çalışırken arttırılmış saat hızında tavan noktada 1890 MHz'e erişebiliyor. Bu rakam referans tasarımda ise 1800 MHz seviyesinde. VR olsun, G-Sync olsun tam destek veren kart. Oyun performansı noktasında da kuşkusuz 4K'da 60 kare saniye veya 2K'da 144 kare saniye oyun performansı sağlamak isteyenler için ideal. Elbette konu RTX olunca şimdi bu kartın oyun dünyasına kazandırdığı yeni teknoloji olan Ray Tracing, yani ışın izleme teknolojisinden bahsetmek gerekiyor. Kabaca tabiriyle bahsedecek olursak ışın izleme, gerçek dünyada ışığın ne şekilde hareket ettiğini göz önünde bulundurarak bir sahnenin görüntüsünü çizen bir grafik oluşturma yöntemi olarak nitelendirilebilir. Bunun RTX ile oyunlara yansıması da ışığın fiziksel davranışını simüle ederek gerçek zamanlı olarak nesnelerle etkileşime geçebilmesini sağlamaktan geçiyor elbette. Yani daha basit olarak şunu şekilde ifade edebiliriz. Yansımalar had safhada açık. Peki bunun bize oyunlarda katkısı ne olacak? Elbette daha gerçekçi bir oyun deneyimi yaşayabileceğiz. Artık iyiden iyiye oyundaki karakterimizin dudaklarını okuyabildiğimiz yüz modellemelerinin çok gerçekçi göründüğü bir oyun dünyasında RTX'te yeni bir kilometre taşı oluyor. Böylece mesela oyundaki insanların farklı renkler ışıklar altındaki gölgeleri birbirinden farklı olabiliyor. Camdan içeri sızan bir güneş ışığı odayı aydınlatışı daha canlı ve suyun yansıması mesela daha gerçekçi olabiliyor. Ve bunun değişimini oyun içinde gerçek zamanlı olarak anlık şekilde takip edebiliyorsunuz. Bunlar arasında tabii ki uçakla suyun üzerinde dolaşırkenki yansıma veya işte askerlerin Toprak üzerindeki adımlarını daha detaylı olarak çamur lekelerini vesaire falan görmek mümkün. Buna askerlerin üzerindeki çamur lekeleri de dahil. O yüzden daha çok RTX detaylarda yatıyor arkadaşlar. Ama bunun bir geleceği var. Zaman zaman adım adım üzerine koyarak daha ileri seviyeye çıkacak. İlk giriş aşaması da şu an elimizdeki kartlar oluyor. Şimdilik bunun karşılığını Battlefield 5'te görebiliyoruz. Battlefield 5'teki karşımıza çıkan en somut örneği ise kuşkusuz patlama ve alev sahnelerinde görülebiliyor. Onu takiben ise su üzerindeki yansımalar oluyor. Az önce söylediğim gibi. Evet, mükemmelliyete ulaşan süreç kuşkusuz üzerine koymaktan geçiyor ki bunu da Nvidia bunun ilk adımını atmış durumda. Öte yandan şimdilik Ray Tracing teknolojisi Battlefield 5 ile göz önünde olsa da yakın zaman içinde çıkacak oyunlarda bu teknolojinin aktif olarak kullanılacağını göreceğiz. Peki Nvidia'nın bir diğer teknolojisi olan DLSS nedir? Şimdi biraz da ondan bahsedelim. Bilindiği gibi oyunlarda anti-aliasing adında kenar yumuşatması sağlayan bir teknoloji kullanılıyor. Bu teknoloji sayesinde oyunda bu özelliği devreye soktuğunuzda oyunlarda gördüğünüz kenar kırılmalarının mümkün mertebe düzeltildiğini görüyorsunuz. TA ve MSAA şeklinde de karşımıza çıkan anti-aliasing teknolojisi oyunlardaki kenar kırılmalarını düzeltirken ise ekran kartına ek yük getiriyor ve bu da performans kaybına sebep oluyor. Nvidia'nın RTX kartlarında getirdiği DLSS yani Deep Learning Super Sampling teknolojisi ise altyapısında yapay zekayı kullanarak bu işi GPU'ya ek yük bindirmeden yapıyor ve bu da oyunlarda anti-aliasing gibi FPS'den çalmıyor. Elbette bu özelliği oyunlarda kullanabilmek için oyunların DLSS desteği olması lazım ki şu an açıklanan pek çok oyunda, yeni gelecek oyunlarda bu özelliği kullanabileceğiz. Bunlardan biri de kuşkusuz Battlefield 5 oluyor. Evet, tüm bunları anlattıktan sonra elimizdeki kartın yapabileceklerini daha yakından tanıdığımıza göre artık en can alıcı noktaya gelelim ve Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080 performansına, değerlendirmesine bir geçelim. Evet, ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080'in gerek benchmark gerek oyun performanslarına bakacağız ancak elbette bu kartı taktığımız test sistemimizde yakından bir tanımak gerekiyor. Core i9 9900K işlemcimiz Asus Prime Z390A anakart üzerine yerleştirilmiş durumda. RAM olarak 2 adet 8 GB XPG Spectrix D80 3600 MHz DDR4 bellek kiti yer alıyor. Depolama olarak ise yine XPG'nin 1 TB kapasiteli SX8200 Pro M.2 SSD'sini kullanıyoruz. İşlemci soğutumuz da FSP'nin Windale 6 modeli oluyor. 750 wattlık Aerocool Kjas güç kaynağından enerji sağlayan sistem Cooler Master Masterbox MB511 kasası içinde bulunuyor. Ayrıca çevre cihazları arasında da Asus ROG Claymore Core klavye, Asus ROG Gladius 2 fare ve Asus ROG Delta kulakta yer verdik. Monitörümüzde Asus'un şık tasarlanmış ROG Strix XG32VQ modeli. Evet, artık sıra geldi performansa. Bakalım ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080 önce sentetik testlerde, sonrasında ise oyun testlerinde ki Battlefield 5'te uzun süre oyun oynadık, nasıl bir performans göstermiş.
You deserve that promotion, pal.
Ουκ ασφαλές εστί.
Open up! Hurry! Open up! Open this goddamn door!
Evet, buraya kadar hala bizimleyseniz performans konusunu kapatıp sonuç bölümüne geçmeden son olarak kısaca RTX 2080'in merak edilen ısı ve güç tüketim değerlerinden de bahsedelim. Sistem boşa çalıştığında ortalama ısısı 32 derecelerde seyreden RTX 2080 yük altında da bize maksimum 79 dereceyi gösterdi ki bu sıcaklığa çok nadir çıkılıyor. Genellikle oyunlarda sizin de gördüğünüz gibi zaten maksimum 60 dereceleri buluyorsunuz. Kartın güç tüketimini de yük altında 232 Watt olarak ölçümlerken kart boşta kullanıldığında ise 5 Watt civarında bir performans aldık. Evet, Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080 fazlasıyla kaslı ve güçlü bir kart. Elbette ondan iyisi de var ve o da bu kartın 2080 Ti versiyonu. Eğer 2080 Ti'yi düşünüyorsanız DTX yani ışın izlemeyi açarken detayını ultra şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Fakat elimizdeki 2080 modeli için bu medium olarak öneriliyor. Tabi siz yine bunu da ultra açabilirsiniz. O ayrı bir şey. Böylece 2080 Ti ile daha yüksek bir Ray Tracing desteği sağlayabiliyorsunuz. Nvidia'nın söylediği bu en azından. Ancak bizce bu kartta bu işi fazlasıyla iyi şekilde görebiliyor. Elbette Ray Tracing için henüz erken, onu söylemek lazım. Önümüzdeki dönemde daha iyi olacak. Ancak ilk elden bu deneyimi yaşamak isteyen oyuncular Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080'den onun performansından memnun kalacak. Kartın genel performansına ilişkin olarak ise her ne kadar biz elimizdeki ROG Strix XG 32VQ bu monitörü kullandıysak da 2K'ya kadar çözünürlük desteklemesi sebebiyle daha üzerine çıkamadık. Fakat pek çok AAA oyunda 4K'da 60 kare performans alabileceğinizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Öte yandan kartın kolay kolay ısınmaması, oyunlarda genel performansıyla 60 derece sıcaklıklarda seyretmesi, üstüne bir de zaten sessiz çalışması kartın büyük artıları. Sade performans olarak bakarsak eğer GTX 1080 Ti performansından pek de fark etmediğini de ayrıca söylemek lazım. Bu noktada tabii ki kartın fiyatından bahsetmek gerekiyor. Asus ROG Strix Gaming GeForce RTX 2080'i şu an piyasada yaklaşık 6600 TL civarında bir fiyatta bulabiliyorsunuz ki evet, bunun biraz el yaktığı bir gerçek. Yalnız burada piyasadaki GTX 1080 Ti'lerin de fiyatlarında bu kartı yakın seyrettiğini göz ardı etmemek lazım. Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.